Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. O gün geldi çattı. Sonunda Amerika alışverişim videosu çekiyorum. Amerika'dan 31 Mart'ta döndüm. Bugün 9 Temmuz. Ne niyet ne kısmet. Geç olsun güç olmasın. Çok bir şey almadığımı düşünüyordum ama bu videoyu çekmek için her şeyi etrafıma yığdım ve wow! İnanılmaz fazla şey almışım. Özellikle bu videoyu Project Pan'den sonra çekiyorum. O yüzden böyle bir ekstra bir gözüme fazla fazla gelmeye başladı. Çok uzun bir video olacak <laughs> bence. O yüzden atıştırmalıklarınızı, içeceklerinizi alın. İlk olarak makyaj malzemelerinden başlayacağım. Hepimizin en merak ettiği odur diye düşünüyorum. Kaleidos markasından gideceğim ilk olarak. Ben bunları arkadaşımın evine kargoyla almıştım daha Black Friday döneminde, çoktan gitmeden. Bir sürü şey aldım Kaleidos'tan. Onları göstermek istiyorum. Uzun zamandır denemek istediğim bir markaydı. İki tane allık aldım öncelikle ve ambalajlarına bakar mısınız? İlk olarak şöyle bir allığımız var, pembe ve şöyle daha natürel renkte bir allığımız var. Özellikle böyle biraz açık ciltliyseniz çok yakışıyor. Yine Kaleidos'tan dediğim gibi çok şeyim var. Bir aydınlatıcı aldım. Bu aydınlatıcıları ben 5 yıldır falan istiyorum. Elimde göstereceğim. Şöyle. Çok az yaptım ama mavi olan böyle. Bir de pembesini aldım ama bunu elimde denemeyeceğim. Çünkü her şeyi tek tek denersem zaten bir saatlik olan video 2 saate çıkacak. Hiç gerek yok. Bir de pembesini aldım. Dudak parlatıcısı aldım. Böyle siyah yansımalı gibi, böyle hafif morumsu. Çok severim o görüntüyü. Ondan sonra bir kontür paleti aldım ve muhteşem bir şey. Özellikle şu açık rengi inanılmaz fazla kullanıyorum. Altı rengi falan vardı. Galiba bu ikinci açık rengi yanılmıyorsam. İki tane far paleti aldım. Ambalajları inanılmaz güzel. Bu daha böyle pembemsi açık bir ton. Bu da ambalajından <laughs> anlayacağınız üzere Catherine Pierce vibes. Daha böyle siyah koyumsu, dark feminine energy havaları. Bir de şöyle bir multi chrome kalem aldım. Böyle mavimsi grimsi bir renk. Bunu belki gösterebilirim elimde. Şöyle. Şu taraftaki. Onun dışında bir tane ayna yollamışlar. Baya güzel. Koruyucusunu daha çıkarmadım ama çok tatlı. Bir de dudak balm göndermişler. <laughs> Baya güzel. Sonra gelelim About Face'ten bir şeylerim var. Bilmiyorsanız Halsey'i çok çok seviyorum ve inanılmaz fazla şey denemek istiyordum About Face'ten. Bunları da çok uzun zamandır denemek istiyordum. Bu fluid eye paint'lerini. Bu sefer gidişimde sadece bunları alabildim ama bir sonraki gidişimde daha diğer kategorileri de denemek istiyorum. İlk olarak pembe olanı aldım. Bunu allık olarak falan kullandığını da gördüm. Çok güzel duruyor. Şu rengini aldım. Böyle hafif hakimsi, grimsi bir renk. Çok güzel. Bu beyaz olanı inanılmaz güzel. Bu arada bunları hepsini kullandım ve çok güzeller. Ve minileri set olarak şöyle üçlü aldım. Renkleri falan inanılmaz güzel.
Her rengini istiyorum. Çok güzeller. Bunlara bayıldım. Ve kullanması çok kolay. Direkt şunu çıkarıp bununla bir şeyler çizebiliyorsunuz ve bu kadar. Dağılması da çok güzel. Direkt sürdüğünüz hali de çok güzel. Mükemmeller. Marka markadan <laughs> devam o zaman. Elf'ten bir şeyler aldım. Bu setting spray'i aldım. Bayağı da kullandım ama biraz yarısından sonra bunu Meleğe verdim. Güzel ama biraz zor sıkılıyor. İnanılmaz sabitlemelik bir durum da yok. Okey yani bir ürün. Onun dışında bir tane eyeliner'ını aldım. Açıkçası bunu pek beğenemedim. Çünkü çok bastırmak gerekiyor güzel siyah bir pigment almak için ve hani o kadar bastırmaya gelene kadar ben az bastırıyorum. O yüzden çok pigmentasyonunu beğenmedim. NYX Epic Eyeliner yani benim için hala bir numara. Şöyle bir maskara aldım. Bu bayağı güzel ve bu suyla çıkan tubing maskara deniyor. Direkt suyla böyle parçalanmadan böyle birkaç parça halinde çıkarabiliyorsunuz. Bayağı güzel. Bir de şöyle bir lip oil'ını aldım. Mavi gibi gözüküyor ama sadece mavi yansımaları var ve aplikatörü çok tatlı. Bir de Elf'ten şöyle bir pudra aldım. Bunu da Grace önerdi, dedi. Çok çok güzel, al diye. Tam kullanamadım ama şöyle bir pudra. Aynasıyla süngeri de var. Çok tatlı. Sephora'dan aldıklarıma gelelim o zaman. Teknik olarak bunu ben almadım. Grace hediye etti ama bu da Sephora'dan olduğu için gösteriyorum. Laneige'in şu Glaze Craze Tinted Lip Serum. Bunlar yeni çıktı. Bunun peach rengi çok çok güzel. Aplikatörü böyle donat gibi. Olaplex saç yağı aldım. Bu kadar kullandım döndüğümden beri. O kadar geç çekiyorum bu videoyu. Normalde ben pek Türkiye'de olan şeyleri alma taraftarı değilim. Çünkü inanılmaz bir fiyat farkı olduğunu düşünmüyorum ama benim saç yağım orada bitmişti. O yüzden ihtiyacım vardı. Onun dışında bizde hiç güzel olmuyor ama Amerika'da falan bir sürü inanılmaz güzel Sephora Favorite setleri oluyor. Bir tane set aldım. Böyle bir çantayla geldi. Clean Makeup setiydi. İçinde çok güzel şeyler vardı ve fiyatı değeri yarı yarıya falan geliyordu. Normalde 120 dolarsa değeri ben 60 dolara gibi bir şey aldım. İçindekileri gösteriyorum. İlk olarak Amicol diye bir markanın şöyle bir parlatıcısı var. Rengi çok güzel. Sonra Liss markasının böyle bir krem allığı var. Bunun da rengi çok güzel. Sonra Merit markasından uzun zamandır bir şey denemek istiyordum zaten. Bu da allık ama biraz daha böyle hafif az pigmentli gibi. Dağılınca daha böyle tatlı doğal duruyor. Güzel bir rengi var bunda bayağı. Sonra setten yine Kosas'ın şöyle bir lip balmı çıktı. Plump ve Juicy Lip Booster diyor. Çok aşırı bir plump efekti var mı? Yok ama rengi falan tatlı. Hafif, hafif minicik bir pembelik var. Calorie markasının bir primer'ı var. Minik. Bunu daha hiç denemedim. Yine setten Summer Fridays'in şöyle küçük jet lag mask'i çıktı. Bunu da hiç denememiştim ve uzun zamandır denemek istiyordum. O yüzden Çok güzel. Bir kere falan kullandım galiba ve gayet güzel. Ilia markasının şöyle bir ruj kalemi çıktı. Gayet güzel. Rengi falan da çok tatlı. Tam benlik. Ve son olarak çantanın içinden çıkanlar bayağı bir şey <laughs> çıktı gördüğünüz gibi. Ole Henriksen'in Banana Bright göz kremi. Bunu da neredeyse bitirdim. Bir de pardon, son olarak Saie markasının Rose Glow Illuminator'ı çıktı. Bunu da bir kere falan kullandım. Yalan söyledim. Bir şey daha çıktı. Dediğim gibi bu alışveriş videosunu geç çektiğim için biraz unutuyorum neler aldığımı da. Necessaire markasının vücut retinolü çıktı. Havalar biraz yaz olduğu için bunu daha kullanmadım ama çok heyecanlıyım denemek için. Retinol yüzüme uyguluyorum zaten. Vücut için de heyecanlıyım. Bence güzel olacak. Onun dışında Sephora'dan Day markasının şöyle bir saç şeyini aldım. İlk birkaç kullandığımda emin olmamıştım. Pek işe yaramıyor gibi geliyordu ama son birkaç seferdir, son 2 haftadır falan çok kullanıyorum ve çok işe yarıyor ve çok güzel kokuyor. Böyle bir tropik, meyvemsi, tatlımsı, jelibonumsu falan kokuyor. Bunu tekrar mutlaka stoklayacağım gittiğimde. Diğer makyajlara gelirsek bunu da teknik olarak ben almadım. Grace hediye etti ama yine de göstermek istiyorum. Bisou Rubber diye bir marka. Meksika'dan aldı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle tatlı bir pembiş allık. Veya markadan şöyle iki tane kalem aldım metalik. Bu mavi, bu da daha bakır rengi gibi bir renk. Onun dışında Ulta'dan Becca'nın Under Eye Corrector'ını aldım. Bu benim üçüncü çok çok güzel bir ürün. Genelde hep stokluyorum. Stoklayabilirsem, bulabilirsem stokluyorum. Bunu da ben almadım. Grace verdi ama Amerika'da elime geçtiği için <laughs> buraya koyuyorum. NYX'in şu aldıklarından Feeling Butter. Şöyle. Hafif koyu ama tatlı. Cilt bakımlarına gelelim. Peach and Lily markasından Matcha Pudding bir krem aldım. Benim matcha aşkı şaka mı? Çok çok güzel. Bunu da Black Friday'de %50 50 mi 40 mı indirimi falan öyle almıştım. Bayağı güzel. Ondan sonra bunları da teknik olarak ben almadım. Arkadaşım Kiehl's'ta çalıştığı için her şeyi bedavaya alıyormuş ve bana bir sürü şey hediye etti. Onları göstereceğim. New York vlogumda göstermiştim ama vloglarımı izlemediyseniz diye gösteriyorum. Kiehl's'ın Ultra Facial kreminin maskesi inanılmaz güzel. Ultra Facial Cream'i. Bunun bir tık daha yoğun olanı, tüpte olan bir formülü vardı. Onu da vermişti. Onu çoktan bitirdim. Onun balm formunda olanı. İki tane avokado göz kremi vermişti. Bir tanesini arkadaşıma hediye ettim. Bir tane de şöyle bir Eye Zone Treatment göz kremi verdi. Bir de bunu daha hiç kullanmadım havalar sıcak olduğu için. Clearly Corrective Acid Peel, şöyle bir serum. Daha önce de hiç görmemiştim. Bakacağız. Bir tane Aquaphor aldım. Olmazsa olmazım. Bu TikTok'ta bayağı viral olmuştu. EOS markasının body lotion'ı. Vanilya kaşmir kokusu. O kadar güzel ki. Bu kadar sofistike, leziz kokan bir vücut losyonu olamaz. Keşke daha fazla alsaydım. Bavulum biraz ağırdı. Bir sonraki gidişimde hemen stoklayacağım. Yine Ulta'dan Tree Hut'ın şöyle <laughs> mendil koydum altına sızdırıyor diye. Cotton Candy kokusunda Vücut peelingleri çok seviyorum bunları. Hep bunları kullanıyorum, stokluyorum. Ondan sonra bunu bir Türk galiba bir influencer'da görmüştüm. Kim hatırlamıyorum ama Salt and Stone markasının Black Rose and Oud isimli deodorantı. Hayatımda kullandığım en güzel deodorant. Yani daha güzelini kullanmadım. Bir kere inanılmaz kokuyor. İnanılmaz güzel koruyor. Asla terletmiyor. Hani terletse bile o kadar muhteşem bir koku yayıyor ki mis ve temiz bir deodorant. Aluminium free. Muhteşem. Hayatımda kullandığım en iyi deodorant. Bir sonraki gidişimde de mutlaka stoklayacağım. Parfümlerden devam. Salt and Stone demişken aynı kokunun parfümünü aldım. Çok güzel. Biraz sıktığımda bir tık daha ağırlaşıyor ama yine de çok güzel bir koku. Zaten bu seyahatimde bir sürü parfüm aldım. Göreceksiniz. İlk olarak bu. Ondan sonra Jo Malone'un English Pear and Freesia kokusunu aldım. Çünkü çok uzun zamandır istiyordum. Hatta parfüm koleksiyonumda da belirttim bunu. Bath & Body Works'te bütün vücut spreyleri 6 dolar falan da. O yüzden kendime ve Meleğe Sweetest Song diye şöyle bir vücut spreyi aldım. Çok tatlı kokuyor. Biraz genç ama tatlı. Yine biraz hile yapıyorum. Bunları ben almadım ama Yaren yeni Amerika'daydı. Ondan istedim. Çünkü ilk gidişimde ben alamamıştım. Claudius Sulewski'yi biliyorsunuz. Bence biliyorsunuzdur. Yılların YouTuber'ı. 10 yıldır falan <laughs> izliyorum kendisini. Skylar diye marka çıkardı. Vücut kremini falan da çok istiyorum. Onlara almaya fırsatım olmadı ama parfüm yağları çıkardı. Sex Musk ve Vanilla Verve kokusunu aldım. O kadar güzel kokuyorlar ki. Yani aşırı kalıcı değiller parfüm yağı olduğu için. Ama çok güzel, çok sofistike kokuyor. Özellikle Vanilla Verve bu vanilya kokusu, bu vanilya kaşmirle inanılmaz bir eşleşme yaratıyor ve daha kalıcılığı artıyor. Onun dışında uzun zamandır da Kayali markasının Yum Pistachio kokusunu istiyordum. Bunun rollerball'unu aldım çünkü çok büyük boy parfümüm oldu. Ve bir sürü eşantiyonum var. Eşantiyon parfüm alındı. Bunlar kozmetiklerde. Bu kısmı bile çok uzun sürdü. Kıyafetlerden devam etmek istiyorum. Bir tane çanta aldım sadece. Başka hiç çanta, ayakkabı almadım. Bunu hem New York hem Los Angeles vlogumda gösterdim. Begüm'ün bu çantasını ilk New York'ta gördüm. En son gün Los Angeles'tan aldım. Bir ay düşündüm. Aklımdan çıkaramadım. Çok çok güzel bir çanta. Muhteşem, muhteşem ve çok büyük. İçinde bayağı fazla şey alıyor. Yatağıma attım. Zaten video ilerledikçe yatak bir daha olacak adeta. Nike'dan şöyle bir spor üstü aldım. Bunları denemeli çekmek isterdim ama yapamayacağım. Sonra bit pazarına gittim. Bit pazarında bir standda şöyle bir kazak buldum. Bunların ilk ne olduğunu anlamamıştım ama bunlar yıldız. Mavi, maviler yıldızmış. Markası Cloud Pool. O standın sahibinin arkadaşının eski markasıymış. Daha önce hiç duymamıştım. Yere atmış oldum. Neyse. Sonra Urban Outfitters'ta Fila'da şöyle bir short buldum. Hailey Bieber'ın koleksiyonundan.
Bit pazarından devam. 10 dolar. <laughs> Doesn't play well with others. Adeta ben. Çok relate ettiğim için bu tişörtü almak istedim. Sonra Mystic Falls'a gittim. Onun da vlogunu çektim. Onu İngilizce çektim ama onu da çektim. Lütfen gidip vloglarımı izleyin çünkü çok efor sarf ettim. Neyse, Mystic Falls'tan tabii ki de bir merch almam lazımdı. O yüzden bunu aldım. Beni biliyorsunuz, hayatımda en sevdiğim şey The Vampire Diaries. O yüzden I had to. Sonra Tyler, the Creator'ın konserine gittim ve oradan da bir merch almam lazımdı. Bunu aldım, renklerine bayıldım. Şurada da Chromakopia World Tour yazıyor. Aşırı güzel. Şöyle bir üst aldım. Bunu da bit pazarından. 10 dolar falan da herhalde. Sonra New York'ta Beacon's Closet isimli bir thrift store'a gittim. Bu Acne Studios tişörtünü buldum 50 dolara sadece ve renkleri, bedeni oturuşu, kondisyonu inanılmaz iyi. Yeni gibi. Çok çok güzel. Bana bir mangoyu hatırlatıyor. Çok beğendim. Arkasında da şöyle Acne Studios yazıyor. Çok iyi. Harika bir find. Sonra şu hafif kapri değil ama kaprimsi. Belki de kapridir. Yok. Kaprimsi bir pantolon. Şu pantolonu aldım. Bunu da Urban Outfitters'tan. Çok tatlı. Çok çok tatlı duruyor bence. Arkası felaket duruyor. Çok özür dilerim. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Sonra Avril Lavigne'le büyüdüm ben. Tamam mı? Benim emo bir geçmişim var. And Avril ne kadar emo tartışılır ama bu parça benim içimdeki çocuğumu, içimdeki Avril hayranını çok mutlu etti. Bunu nereden aldım? Spencer's'tan aldım bunu. Spencer's diye bir marka var. Orada Hot Topic satılıyor. Hot Topic markasının şöyle bir jortsu. Aşırı güzel. Çok iyi. Ne kadar giyerim bilmiyorum ama giyerim. Mesela Ağustos'ta Halsey konserine gidiyorum. İkinci kez, çok heyecanlıyım. Belki Halsey konserini giyerim ama bilmiyorum. Sonra bunu da Thrift Store'dan aldım. Büyük ihtimalle bir erkek jortsu ama hiç önemli değil. Şöyle bir jorts aldım. Şu detayı falan nerede detayı? Yanlış yerimi gösteriyorum. Heh, şuradaki detayı falan inanılmaz güzel. Rengi falan da, boyu, her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Sonra çok uzun zamandır Madhappy'den bir şey istiyordum. Amerika'ya gidince almak istediğimi biliyordum. O yüzden şu renk, benim en sevdiğim renk mavi. Mavi renk şöyle bir hoodie aldım. Bunu zaten Los Angeles vlogumu izlediyseniz orada da gördünüz. Orada da <laughs> gördünüz. Bu markanın hani şeyi logosu gibi bir şey buradaki stitching'i. Böyle bir hoodie aldım. Rengi çok güzel. Aslında aynı renk bir pantolon istedim ama yoktu. O yüzden oradaki o dikişlerine uyması için şöyle bir lacivert alt aldım. Ve iyi ki de bunu aldım bu arada. İnanılmaz fazla giydim aldığımdan beri. Yine ikinci el Beacon's Closet markasından şöyle bir formamsı, formamsı mı? Forma bence bu. Yani üniforma. Şöyle bir üst buldum.
İnanılmaz. Oturuşu, duruşu, inceliği, renkleri tam ben gerçekten. Yıldızı falan bile var. Mükemmel. Yani keşke bizde de Amerika'daki gibi böyle bir thrift, vintage kültürü olsa. Çünkü Türkiye'de çoğu thrifting olan şeyler aslında vintage fiyatlarında. Yani thrifting diye bir şey bence çok yok Türkiye'de. Pahalı yani çok her şey. Neyse. Urban Outfitters'ta şöyle bir bluz buldum indirim kısmından. 20 dolar mı neydi? Aşırı güzel. Bunu da çok giydim aldığımdan beri. Sonra o jorts'u bulduğum mağazada şöyle bir sweatshirt buldum. Bir sürü böyle sweatshirt vardı. Upcycled yapılan eski şeylerden. Bunu aldım. Çok güzel. Bunu henüz giymedim çünkü şu an biraz dar kilo aldığım için ama önemli değil. Kilo verince giyeceğim. Ondan sonra şöyle bunu da Acne Studios'u bulduğum, Acne Studios tişörtünü bulduğum mağazadan aldım. İnanılmaz bir find. Markası Tyler McGillivray. Galiba doğru okuyorum. Bu markayı yıllardır çok beğeniyorum ve hep bir şey istemişimdir. Ve ikinci el mağazada bulmak beni o kadar mutlu etti ki. Şöyle bir üst. Aşırı tatlı bence. Bunu da bayağı giydim. Galiba yine aynı mağazadan böyle bir random erkek gömleği galiba. Şöyle bir gömlek aldım. Hatta Tyler'ın konserine girdim. Giydim. Bunun özellikle düğmelerini çok beğendim. Şöyle hafif incimsi bir beyaz parlaklığı var. Çok güzel bence. Sonra yine oradan şöyle bir gömlek buldum. Bunu hem ceket olarak çok giydim hem de fermuarlı olduğu için bluz olarak da çok giydim aldığımdan beri. Ve yine aynı vintage mağazadan. Orada 2 saat harcadım bu arada. Çok güzeldi, değerdi. Şöyle bir gömlek buldum. Bunu ben 30 dolara aldım. Free People'ınmış ve etiketli aldım. Etiketinde 200 dolar yazıyordu. 200 dolarlık şeyi 30 dolara aldım thrift store'da. Etiketliydi, hiç giyilmemişti. Yani yedek düğmesi bile üstündeydi. O yüzden bu da inanılmaz bir find. Ve ben ekose çok severim. Ekose desenine bayılırım. X small yazıyor bedeni ama daha bol. Bana oluyor yani, öyle düşünün. Bir sürü takı aldım. Takıların hepsini gösteremeyeceğim tek tek ama hepsini yayıp sizin için bir video çekeceğim. En çok yüzük aldım gerçekten. İnanılmaz güzel yüzükler vardı. Random yerlerden de ama en çok bit pazarından bir sürü güzel yüzük buldum. Hatta Los Angeles vlogumda New York'ta bir tane saat yüzük gördüğümü ama almadığımı ve çok pişman olduğumdan bahsediyorum. Los Angeles'a gittiğim bit pazarında 3'te 1 fiyatına buldum o yüzüğü. Çok çok mutluyum. Bir de bunu takı sayar mıyız bilmiyorum ama şöyle bir pantolon Şeyi aldım. Yine Avril Lavigne seven küçüklüğüm. Çok mutlu şu an. Bunu da aksesuardan sayalım. Şöyle bir gözlük buldum New York'ta. Ben tam Amerika'ya gitmeden bir ay önce falan Ray-Ban'in bunun neredeyse aynısı olan bir modelini çok beğenmiştim. Ama bir türlü alamadım işte. Almaya gittim, stoğu yoktu. Sonra beni arayacaklardı ve hani demişlerdi Amerika'ya gelmeden önce, Amerika'ya gitmeden önce mutlaka gelir falan, asla aramadılar. Bir türlü olmadı yani. Ve Amerika'da hem bir tık daha güzelini buldum. Hani no name ama hani markası yok ama yine de çok güzel ve 1/4 fiyatına. İnanılmaz güzel. Çok çok beğendim. Şöyle bir tokan var. Bu da Grace'in hediyesiydi. Ben almadım teknik olarak. Onun dışında son zamanlarda arkamdaki komodinimde gördüğünüz şu vazoyu aldım. Çiçekleri, Lego çiçekleri ben kendim yaptım ama bu vazoyu aldım. Rengi değişiyor. İnanılmaz güzel, yerine koyalım. Şöyle mavi tarafı dursun. Random ev şeylerine geçmişiz. O zaman bunu da ben <laughs> almadım, hediyeydi. Bunları da göstermek istiyorum. Dunkin'in şöyle bir kapını arkadaşım bana hediye etti. O da Dunkin'de çalışıyordu. Ama işi bırakmış. Skandal. Sonra yine Mystic Falls'tan kendime bir mutfak havlusu aldım. Damons and Bonnie's. Hayır, Bonnie's and Damon's Breakfast Club. If you know, you know, bitch. If you know, you know, okay? Not gonna explain myself. Mystic Falls'tan bir anahtarlık aldım. Hayatımın en güzel günlerinden biriydi Mystic Falls'a gitmek. Gerçekten senelerdir bucket listimde çok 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 güzeldi. Random şeyler var. Mesela şu Tide kalemlerinden beşli paket falan aldım. Bir yerime bir şey döktüysem hemen çok kolay oluyor bununla temizlemek. Bunları göstermek istiyorum çünkü belki hoşunuza gider. Ben bunları çok seviyorum. İlk Japonya'da almıştım ama Amerika'da Asian Market'te buldum. Göz maskesi bunlar, tek kullanımlık. Hoş, bazen birkaç kere kullanıyorum ama ilk açtığınızda vücut sıcaklığınıza göre sıcacık yapıyor ve böyle lavanta gül kokuları var. Çok rahatlatıyor uyurken. Özellikle böyle uçakta, otobüste seyahat ederken falan tek gecelik kullanmak için çok güzeller. Böyle bir 30'lu paket falan almıştım Asian Market'ta. Market. Benim İngilizce'de, Türkçe'de konuşamamam şaka mı? Neyse, bayağı güzel de aklınızda bulunsun. Onun dışında Doech'i'den duyduğum Artist Way Türkiye'de de satılıyor ama kapağı farklı, daha küçük, sanatçının yolu olarak satıldığını gördüm. Küçük mavi bir kapağı vardı. Ben İngilizce olarak Artist Way'i aldım. Başladım. Şu an 8. haftadayım. Çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu Amerika'dan almadım. Burada Amazon'dan aldım ama yine de paylaşmak istiyorum. Çünkü Amerika'da da gördüm, almadım falan. Bu da Artist Way'in workbook'u. Eğer başlamayı düşünüyorsanız bence workbook'unu kesinlikle almalısınız. Çünkü çok düzenli yapmanıza yardımcı oluyor. Onun dışında şöyle bir kitap aldım. Rick Rubin'in The Creative Act, A Way of Being diye. Kapağı falan da çok güzel. Daha buna başlayamadım ama başka şeyler okuyorum şu an. Ama heyecanlıyım buna da başlamak için. Print aldım müzeden. Bunu New York vlogumda göstermiştim galiba ama ismini asla okuyamıyorum. Jean-Michel Basquiat.
Şöyle bir printini aldım kendisinin. Bunu müzeden almadım. Random bir yerden aldım ama portakal. Oh, I like that. Yatak odama koydum. Bundan da New York vlogumda bahsetmiştim ama kapalıydı, açmamıştım. Şu printi aldım. Ben bunları çok seviyorum. Bu domates sebze çorbalarını. Çerçeve aldım, koymayı denedim ama çerçeve küçük geldi ve kenarlarını yırttım. Üzücü. Hala o yüzden asmadım. Doğru düzgün bir tane çerçeve almam lazım. Los Angeles'ta Oscar Müzesi'ne gittim. Oradan bir tane şöyle bir defter aldım. Hollywood defteri. Renkleri falan muhteşem. Belli ki çok seviyorum bu renkleri. Ve bu inanılmaz güzel bir şey. Kamera lensinde bir mum aldım ve cam bu arada, çok ağır taşıdım. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bu içindeki mumu bitirsem de hep saklayacağım bir şey. Sonrasında bu da pek ev şeyine girmiyor ama bahsedeyim. Bunu da Asian Market'ten ya da Amazon'dan da bulabilirsiniz. Nane Vicks gibi koklama şeyi. Ben bunlarsız yaşayamam. Bahsetmek istedim. Çünkü all time favorite gerçekten. Hayır, Urban Outfitters'tan almadım. Ama Urban Outfitters'ta buna benzer bir şey vardı. Yine pankekli ama mumdu galiba o. Şöyle bir saklama kabı aldım. Ben bunu random bir mağazadan aldım. Hatırlamıyorum. Ama çok tatlı değil mi? Aşırı güzel. Çok çok güzel. Sonra yine o random mağazadan. Bu random mağaza bu arada Austin'deydi Grace'i ziyaret ederken. Şöyle bir mum aldım. Bu da çok güzel kokuyor. Bu da vetiver ve incirli falan kokuyor. Bitince kap yapacağım. Ama Urban Outfitters'ta da bu tarz şeyler vardı. Yine o <laughs> random mağazadan şöyle bir cowboy çizmesi aldım. Çünkü Austin, Texas zaten. Ve son olarak bu aldığım ilk şeydi. Wilson'dan bir tane tenis raketi aldım. Tabii ki de Lara renklerinde. Renkleri çok güzel. Ve belli ki daha açmamışım. Eski raketimi kullandım geldiğimden beri. Zaten hava çok sıcak olduğu için son zamanlarda tenis de oynamadım ama inanıyorum. Bunu yakında yaptıracağım. Aldığım her şey bu kadardı. Arkadaşlarımın bana hediye ettiği şeyler falan da vardı burada. Yeter de artar. <laughs> Ben alışveriş boykotu, uzun bir süre bir şey almayacağım diyorum ama alıyoruz. Alıyoruz yani. Her ne kadar Project Pan yapsam da, işte almamaya çalışsam da, ürünlerimi kullanmaya çalışsam da alınıyor. Hatta geçen gün aldığım iki tane şeyden bahsedeyim. Hazır buradayken, çünkü masamın üstünde bana bakıyorlar. Dior'un bu yeni aldıkları Pink Lilac renginde şöyle bir krem allığı ve bunun pudrası özellikle. İkisinden birini alacaksanız bence pudrasını alın bu arada. Çünkü inanılmaz pigmentli.
Aşırı güzel rengi. Onun dışında gözümdeki kalemi yeni aldım. Sephora'nın şu yeni çıkardığı multichrome renklerinden. İnanılmaz kalıcı bu arada. Elimde silinmiyor. Onun dışında yine baktığım, aldığım şeylerden Atelier Rebel'ın şöyle bir Hair and Body Mist'ini aldım. Çok güzel kokuyor. Ve yani daha geldiğimden beri aldığım çok şey var. O yüzden I need to chill. Project Pan kültürüme, o kişiliğime daha fazla geri dönmeliyim. Neyse. Bu kadar. Daha ne olsun zaten. Sizi seviyorum <laughs> bebeklerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü çok uzun oldu gibi geliyor. O yüzden iyi ki buradaydınız. Sizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.